Rahmet yağıyor, rahmet kardeş. Cenab-ı Allah'ın rahmeti. Varlıktan zarar gelmez. Bu yağmur bize ekin olur, bağ olur, bahçe olur, her şey olur. Yurdumuza birlik, beraberlik gelir, huzur gelir, bolluk gelir. Rahmetle bundan ne istek daha biz? Biz Allah'a ne kadar hamdü sana etsek azdır. İyi yağdı maşallah, iyi yağdı. Allah daha versin. Bu sene maşallah çok iyi yağdı. Geçen sene hiçbir şey yoktu. Allah verdi mi verir işte.